Evet. Konumuz satır ve sütun boyutlarını nasıl ayarlayabilirim? Birkaç yolu var aslında ama yeri gelmişken girişin içinde bulunan hücreler bölümünde bu konuya yer ayırmış. Yine söylüyorum, Excel'de bir komut bir yerde yok. Birden çok yerde karşınıza çıkacaktır. Peki biz bu satır yüksekliğini veya sütun genişliğini nasıl ayarlayabiliriz? Önce ben kendi bildiğim bir yöntemi söyleyeyim sizlere. Burayı unutun. Şimdi şuraya geliyorsunuz. Hangi satır sütunu ayarlayacaksanız örneğin şu satıra attım. Sağ klik, bak, aktif hale getirdikten sonra şöyle sağ klik yapıyorsunuz. Sütun genişliği diyor. Dikkat edin. Zaten sütun genişliği de çıkıyor. Ve ben burayı 22 dedim. Dediğimde evet, buranın hepsi 22 santime 22'ye kendini ayarlamış oldu. Buraya geldikten sonra bakın şurası da satır arkadaşlar. Tekrar burada bakın zaten satır yüksekliği çıktı. Burayı da efendim söyleyeyim, burayı da 22 diyelim. Evet. Bir böyle ayarlayabilirsiniz. Dikkat edin, bunların hepsi aynı ayarda oldu. 22'ye 22 oldu. Peki diyor ki Excel bana veya hepimize sadece burada yok diyor. Bir de diyor girişin içindeki biçimlerin altında burada diyor hücre boyutlarını ayarlayabilirsiniz diyor. Nasıl ayarlayabilirsin diyor. Şuraya gelsin diyor, satır yüksekliğini vazgeçtim 33 dersin diyor. Evet. Gördüğünüz gibi satır yüksekliğini 33 yaptı. Sütun genişliğine bakalım arkadaşlar. Sütun genişliğine. Neydi sütun genişliği? Şuralar sütun genişliğiydi. A, B, C'nin olduğu yerler sütun genişliği. Buraya da 45 yapalım. Evet. Gördüğünüz gibi satır ve sütun genişliklerini, daha tam söyleyeyim, satırın yüksekliğini, sütunun genişliğini buradan ayarlamış olduk. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Konumuz satır yüksekliği ve sütun genişliğiydi. Derslerimizi takip etmeye devam edelim. Abone olmayan arkadaşlarımızı da abone olmaya davet ediyoruz.